Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Sıfırdan Fotoğraf Öğreniyorum serimize devam ediyoruz. Bundan önceki dersimizde ışığın temel kontrol elemanlarından birisi olan I S O'yu öğrenmiştik. Bugünkü dersimizde enstantane ile devam ediyoruz. Fotoğraf çekerken enstantane ne işimize yarayacak? Enstantane nedir? Ne için kullanılır? Fotoğrafta enstantane shutter'ın anlamı nedir? Bu gibi soruların cevabını bulacağız. Hazırsanız introdan sonra enstantaneyi öğreniyoruz. Enstantane Fransızca bir kelimedir. Ansızın, anlık anlamındaki kelime kökünden gelmektedir. Biz fotoğrafçılar ise pozlama süresi olarak tabir ediyoruz. Fotoğrafta pozlama dediğimiz zaman shutter da deniyor, enstantane karşımıza çıkıyor. Fotoğraf çekerken enstantane, yani bir diğer adıyla shutter, fotoğrafın çekilme süresidir. Fotoğrafın çekilme zamanıdır. Teknik olarak açıklayacak olursak bir D S L R aynalı fotoğraf makinesi üzerinden örnek vermek gerekirse objektifle sensör arasındaki perde sistemidir. Fotoğraf çekeceğimiz zaman deklanşöre bastığımız zaman bu perde sistemi açılır ve fotoğraf çekilmeye başlanır. Perde sistemi kapandığı zaman da fotoğraf çekme işlemi bitmiş olur. Süre olarak bitmiş olur. İşte bu perdenin açık kaldığı zamana biz enstantane pozlama diyoruz. Bir diğer adıyla da shutter deniyor. Enstantane fotoğrafın çekilme zamanı olduğu için birimi saniyedir. Biz fotoğrafları belirli bir zaman içerisinde çekeriz. Bu bir saniye, iki saniye, dört saniye ya da bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz saniye gibi değerler alır. Fotoğraf çekerken enstantaneyi bu zaman aralıklarını belirleyerek çekeriz. Enstantane ayarı dijital fotoğraf makinelerinde birbirinin katı olacak şekilde ayarlanmıştır. bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü on altı, bir bölü otuz iki, bir bölü sekiz bin, bir bölü on altı bin gibi değerleri vardır. Aynı şekilde bir saniye, iki saniye, dört saniye, otuz saniye gibi değerleri vardır. İşte telaffuz ettiğimiz bu süreler fotoğrafın çekilme süresidir. bir bölü sekiz bin dediğimiz zaman saniyenin sekiz binde bir hızında fotoğraf çekilmiş olur. Ya da sekiz saniye dediğimiz zaman fotoğraf sekiz saniye boyunca çekilmiş olur. Biz bu aralıklara bir stop ya da bir durak aralıklar deriz. Örneğin bir bölü sekiz ila bir bölü on altı arasında bir stop, bir bölü on altı ile otuz iki arasında bir stop, bir durak aralık vardır. iki saniye ile dört saniye arasında bir stop, bir durak aralık vardır. Bu fotoğrafın pozlanma süresidir. Enstantane için fotoğrafın çekilme süresi dedik.
Peki enstantaneyi dilediğimiz gibi ayarlayabiliyor muyuz? Enstantaneye hangi şartlarda ne yapmamız gerekir? Hangi enstantane değerlerini kullanmamız gerekir? Bu çekeceğimiz fotoğrafa göre değişiklik gösterebilir. Örnek vermek gerekirse havada uçan bir kuşu fotoğraflayacaksak enstantane süremiz kuşun uçtuğu hızla eşit olması gerekir. Ya da hareket eden bir tramvayın fotoğrafını çekeceksek çekeceğimiz enstantane değeri yine önemlidir. Eğer ki biz tramvaya hareket hissi vereceksek enstantane süremiz tramvayın hızından biraz düşük olması gerekir. Ya da hareket eden bir tramvayı sanki duruyormuş gibi dondurarak fotoğraflayacaksak o zaman da tramvayın hızından daha hızlı bir enstantane seçmemiz gerekir. Tramvay yirmi kilometre hızla gidiyorsa bizim enstantane değerimiz bir bölü yirminin üzerinde olması gerekir. Durağan konularda aslında enstantanenin çok bir önemi yoktur. Yani sabit bir binayı fotoğraflayacaksak o zaman enstantanemizin kaç olduğunun bir önemi yoktur. Çünkü zaten konu yerinde sabit duruyordur. O zaman bizim de sabit olmamız gerekiyor. Yani makinemiz tripod üzerinde olması gerekiyor. beş saniye, on saniye gibi bir fotoğrafı elde fotoğraf çekmek zordur. Yani makine elimizdeyken tripod üzerinde durmuyorsa on saniyelik bir fotoğrafı çekmemiz güç olacaktır. Makine bizim kalp atışımızdan, nabzımızdan dahi hareket edebileceği için biz buna titreme diyoruz. Titreme oluşacağı için fotoğraf bulanık çıkacaktır. Fotoğrafını çektiğimiz konu net çıkmayacaktır. İşte enstantane konusu burada birazcık değer kazanıyor. Yani hareket eden bir konuyu fotoğraflıyorsak o zaman yüksek enstantanede fotoğraf çekmek gerekiyor. Duran bir konunun fotoğrafını çekiyorsak o zaman enstantanemiz çok önemli değil. Lakin burada dediğim gibi mutlaka uzun sürelerde fotoğraf çekeceksek iki saniye, üç saniye, beş saniye gibi uzun sürede fotoğraf çekeceksek o zaman da makinemizin sabit durması gerekiyor. Bunun için de tripod, üç ayak kullanmamız gerekiyor. Enstantanenin fotoğraf üzerindeki etkisi budur. Yani hareket eden konuları daha hızlı enstantanelerde fotoğraflar çekeriz. Peki hareket eden bir konuyu düşük enstantanede fotoğraflamak istemez miyiz? Evet, bunu isteyebiliriz. O zaman da işte bu tercih bize kalıyor. Yani hangi enstantanede nasıl fotoğraf çekeceğimizi aslında siz belirliyorsunuz. Fotoğrafçı kendisi belirliyor. Fotoğraf sensör ya da filmin üzerine yeteri miktarda ışık düştüğü zaman oluşur. Biz enstantaneyi buna göre ayarlarız. Lakin bazen istediğimiz enstantane değerlerini ayarlayamayabiliriz. Çevresel koşullar ve ekipmanımız bu konuda biraz bizim elimizi kolumuzu bağlayabilir. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Işık koşullarının zayıf olduğu bir mekanda hareket eden, çok hızlı hareket eden bir konuyu fotoğraflayacaksak yüksek enstantanelerde fotoğraf çekmek güçtür. Eğer ki yüksek enstantanede fotoğraf çekerseniz ışık koşulları da zayıfsa sensörün üzerine yeterli miktarda ışık düşmeyeceği için fotoğrafınız doğru pozlanmayacaktır. Yani karanlık olacaktır. Ya da tam tersini düşünelim. Gündüz akan bir şelaleyi otuz saniye ya da bir dakika boyunca pozlayacaksak çok fazla ışık koşulu olduğu için bu sürelere kadar enstantaneyi düşürmemiz mümkün olmayabilir.
Bunun için bir takım yardımcı ekipmanlardan faydalanmak gerekecektir. Enstantaneyi fotoğrafçı kendisi ayarlasa da bazen ortamın ve koşulların durumu istediği fotoğrafları elde etmesine mani olabilir. Bunun için yardımcı ekipmanlardan faydalanmak gerekecektir. Enstantane ayarını makine üzerimizdeki düğmelerden ve sonsuz tambur diye tabir ettiğimiz tambur üzerinden ayarlanır. Enstantane değerini L C D ekranımızdan görebiliriz. Ve yine aynı şekilde üst bilgi ekranımız varsa üst bilgi ekranımızdan görebiliriz. Ve yine en önemlisi vizörün içerisinde enstantane değerimizi görürüz. Fotoğraf çekerken enstantane değerini ayarlayarak pozlamayı ayarlarız. Dijital makineler üzerinde time, T V anlamına gelen enstantane modu vardır. Bazı makinelerde ise shutter'dan yani S harfini kullanırlar. Enstantane öncelikli mod anlamına gelir. Modlarla ilgili ilerleyen günlerde yeni bir videom gelecek. Enstantane ayarı vizörün içerisinden baktığınız zaman sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gibi değerlerde görünür. Ya da bir saniye üzerinde çift tırnak varsa bir saniye, iki yazar üzerinde çift tırnak varsa iki saniye anlamına gelir. Ama doğrudan iki yazıyorsa bu bir bölü iki anlamına gelir. Eğer vizörden baktığınız zaman otuz yazıyorsa bu bir bölü otuz saniye anlamına gelir. otuz yazıyor üzerinde çift tırnak varsa bu otuz saniye boyunca fotoğraf çekecek anlamına gelir. Enstantanenin sabit bir değeri yoktur. Bunu fotoğrafçı kendisi belirler. Yani bu on saniyede olabilir, bir bölü on saniyede olabilir, bir bölü sekiz bin saniyede olabilir. Buradaki bir bölü sekiz bin saniyenin saniyenin sekiz binde birine denk geldiğini söyleyebiliriz. Yani saniyenin sekiz binde bir hızında fotoğrafların çekildiğini söyleyebiliriz. Aynı konuyu iki farklı enstantane değerinde fotoğrafladığımız zaman iki farklı fotoğraf elde ederiz. Tramvay örneğinde olduğu gibi eğer düşük enstantane ile fotoğraf çekerseniz farklı bir görsel alırsınız. Eğer ki yüksek enstantane ile fotoğraf çekerseniz farklı bir görsel elde edersiniz. Gördüğünüz gibi hareket eden konular içerisinde farklı enstantane değerleri farklı fotoğraflar veriyor. Ama sabit bir konu, yani bir binanın fotoğrafını çekiyorsanız o zaman enstantane değerinizin bir bölü sekiz olmasıyla bir bölü sekiz bin olması ya da bir saniye olması, sekiz saniye olması fotoğrafta çok büyük bir farklılık yaratmayacaktır. Görmüş olduğunuz fotoğraflar düşük enstantane ve yüksek enstantanelerde çekilmiş fotoğraflar. Burada enstantanenizin ne olacağını siz belirliyorsunuz. Nasıl bir fotoğraf elde etmek istiyorsanız ona göre bir enstantane değeri seçmeniz gerekiyor. Eğer ki akşam fotoğraf çekeceksiniz ve yıldızların hareketini göstermek istiyorsunuz, o zaman uzun pozlama yaparsınız. Samanyolu'nun ihtişamlı bir görüntüsünü vermek istiyorsanız da o zaman yüksek enstantanelerde fotoğraf çekerek yıldızları sabit bir şekilde fotoğraflayabilirsiniz. Bugünkü dersimizde fotoğrafın temel ışık kontrol elemanlarından birisi olan enstantaneyi öğrenmiş olduk. Fotoğraf üzerindeki etkilerini kavramış olduk. Bundan sonraki dersimizde ise ışığın kontrol elemanlarından birisi olan diyaframı öğreneceğiz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.